Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah nasip ederse bugün hadis kitabımızdaki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini şerh ettiğimiz bu halkadaki ikinci hadisimizi şerh etmeye gayret göstereceğiz. Ayşe radıyallahu anha annemizin bize aktardığına göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ilk vahiy rüyayı saliha, rüyayı sadıka ile gelmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rüya görüyor. Görmüş oldukları rüyalar ertesi gün gün yüzü gibi ortaya çıkıyor. Yani aslında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyalarla mesajı almaya başlıyor. Sonra alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yalnızlığı sevdiriyor. Onun kalbine yalnızlığı ilka ediyor. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hira mağarasına çıkıyor. Hatice annemiz ona azık hazırlıyor ve sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz belli bir süre orada uzlet yapıyor. Yani toplumunun sorunlarını dışarıdan okuyor. Bir gün Hira'da olduğu günlerden birinde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cibril geliyor ve diyor ki oku. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz ben okuma bilmem diyor. Cibril aleyhisselam okumasını söylüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz okumayı bilmediğini söylüyor. Bu olay birkaç kere daha tekrar ettikten sonra sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cibril oku, yaratan Rabbinin adıyla oku diyor ve Alak suresinin ilk ayet-i kerimeleri ilk vahiy olarak sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e nazil oluyor. Bunun akabininde sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz telaşlanıyor. Korkuyor. Korktuğundan dolayı hemen eve gidiyor ve Hatice annemize radıyallahu anha beni örtün, beni örtün, beni sarıp örtün diyor. Hatice annemiz radıyallahu anha ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem durumu anlattığında ben cinlendim mi, ne oldu bana gibi tepkiler verdiğinde Hatice radıyallahu anha sen kötü biri değilsin. Akrabana yardım edersin. Yolda kalmışlara yardım edersin. Hak yolunda bir havadis gördüğünde muhakkak onu desteklersin diyor ve sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i psikolojik olarak rahatlatıyor. Sonra aleyhissalatu vesselam Efendimiz de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle Hatice annemiz Varaka'ya gidiyorlar. Varaka da dönemin alimlerinden birisidir.
Varaka'ya gittiklerinde sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başından geçen o hali anlatıyor. Varaka ona şu şekilde cevap veriyor. Bu senin başına gelen Musa'nın başına gelen namusu ekberdir diyor. Devamında ise keşke senin kavmin seni dışarı çıkardığında senin yanında olsaydım da sana yardım edebilseydim diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz benim kavmim beni dışarı mı çıkaracak dediğinde Varaka diyor ki senin gibi vahiy gelen kimse olmasın ki kavmi tarafından uzaklaştırılıp dışarıya sürülmesin diyor. İşte bugün Allah nasip ederse vahyin ilk başlangıcıyla ilgili olan bu hadisi şerifi şerh edeceğiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile bir yolculuğa çıkacağız. Ama öncelikli olarak rivayeti yapan Ayşe radıyallahu anha üzerinden şöyle bir bilgi vermeliyiz. Ayşe annemiz çok hadis rivayet edenlerdendir. 2210 tane hadis rivayet etmiştir. Zaten bazı sahabe efendilerimiz belli bir alanda hadis rivayet etmelere rağmen çok hadis rivayet eden Ayşe annemiz gibi, Enes bin Malik gibi, Ebu Hureyre radıyallahu anh gibi sahabe efendilerimiz hemen hemen dinin bütün alanlarıyla ilgili hadisler rivayet etmiştir. Çünkü diğer sahabe efendilerimiz yalnızca kendi duygu yoğunluğu ya da bulunmuş olduğu ortamla ilgili hadisler rivayet ederken Ayşe annemiz radıyallahu anh'a gibi hadis alimi statüsünde olan sahabe efendilerimiz çokça hadis rivayet etmiş ve bütünüyle külli olarak sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatıyla ilgili bilgilere bizlere ulaştırmıştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hira'ya çıkıyor. Ancak Hira'dan önce şunu düşünmemiz gerekiyor. Rüyalar görüyor. Bu rüyaların etkisinde kalıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yalnızlık sevdiriliyor ve bunun akabininde Hira mağarasına çıkıyor. Toplumunu dıştan bir gözle tefekkür ediyor. Aslında Muhammed Aleyhisselam'ın ruh halini incelediğimizde toplumun kötü ahlakından bunalan bir peygamber olduğunu görüyoruz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi rüyalarını anlamlandıramadığını görüyoruz. Ruhen böyle bir boşlukta olduğu için inzivaya çekiliyor ve adeta toplumun sorunları ile ilgili çözümler arıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu izlemeyi yapıyor. Ancak burada gitmiş olduğu yol da oldukça önemlidir. Bakınız, vahiy geldi ama vahiy evin bir köşesinde otururken gelmedi. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ruhsal sıkıntıyı çekti. Anlamlandıramadığı meselelerle karşı karşıya geldi. Yoğun bir tefekkür sürecinin içerisine girdi ve Hira mağarasına, Nur Dağı'na meşakkatli bir yolculuk sarf etti. Bunun neticesinde alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle ona aramış olduğu çözümü vahiy olarak, nübüvvet olarak gönderdi. Buradan 3-4 tane temel ders almamız gerekiyor. Birincisi, hakkı bulabilmemiz için olmuş olduğumuz durumdan şikayetçi olmamız gerekir. Bakınız, Muhammed Aleyhisselam'a vahiy geldi ama o olmuş olduğu durumdan şikayetçiydi ve o durumu değiştirmek için kendi kendine bir mücadele içindeydi. Demek ki bizler de olmuş olduğumuz durumlardan şikayetçi olursak, kendi nefsimizi düzeltme gibi bir gayretteysek muhakkak Allah Nebisine yaptığı yardımı bizlere de yapacaktır. İkincisi, hakkı bulabilmek bir emek işidir. Hira'ya gitti sallallahu aleyhi ve sellem, oturduğu yerden vahiy gelip onu bulmadı. Üçüncüsü, hakkı bulabilmemiz için cahiliyeden bağımızı koparmamız gereklidir. Bu madde oldukça önemlidir. Ne yaptı sallallahu aleyhi ve sellem? O cahiliye toplumunun içinde büyüdü. Tabii ki de o cahiliye toplumuna bulaşmadı. Ancak çözümü onların içerisinde aramadı. O cahiliye toplumun dışına çıktı ve alemlerin Rabbi olan Allah'ın yardımı onun üzerine geldi. Dördüncüsü, hakka ulaşmak meşakkatlidir. Konforunu düşünenler hakka ulaşamazlar. Tabii ki de dağ yolundan çıkarken önünde bir kırmızı halı yoktu Nebi'nin sallallahu aleyhi ve sellem. Ama o meşakkatli yolu sarf ettiği için alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle ona o karşılığı bahşetti. Demek ki bizim de bugün bilmemiz gereken en önemli şeylerden birisi budur. Evet, hayattan beklentilerimiz var. Hepimiz iyi yerlerde olmak isteriz. Hepimiz en güzel şeylerle karşı karşıya gelmek isteriz. Ama bu konfor alanımızın içerisinde gerçekleşmez. Ya da bu şekilde gerçekleşmesini beklemek hayalciliktir. Peki vahyin ilk başlangıcını konuştuğumuzda konuşmamız gereken başlıklardan birisi de vahiy kaç şekilde gelir? Birincisi, vahiy sadık rüyalarla gelir. Nitekim Kur'an'ın bir kısmı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bu şekilde gelmiştir. Mesela Enes bin Malik radıyallahu anh'ın bize rivayet etmiş olduğu hadiste sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz uykuya dalmış, kalktığında ise Kevser suresini onu okumuştur. Buradan da anlıyoruz ki bazı sureler sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e rüyadayken gelmiştir. Sonra Cibril aleyhisselam vasıtasıyla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vahiy ile tanışmıştır. Üçüncü olarak Cibril aleyhisselam insan kılığına girmiştir ve sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahyi tebliğ etmiştir. Birinci okumuş olduğumuz Cibril hadisinde de bunun yansımalarını izlemiştik. Dördüncüsü, Miraç hadisesinde olduğu gibi perdesiz, aracısız bir şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vahiy ile karşılaşmıştır. Beşincisi, Musa aleyhisselama geldiği gibi Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle ona Tur Dağı'nda konuştuğu gibi hiçbir vesile olmadan onunla da konuşmuştur. Altıncısı, direkt peygamberin kalbine ilka edilmesiyle de vahyin geldiğini bilmeliyiz. Buna da hadisi kutsi diyoruz. Yedincisi, çıngırak sesiyle sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahiy gelmiştir. İşte genel olarak vahiy bu yedi başlık altında dünya semasına inmiştir. Burada vahiy ile ilgili dikkat çekmemiz gereken en önemli husus vahyin ağırlığı meselesidir. Ayşe radıyallahu anh annemizin Buhari'den rivayet etmiş olduğu, Buhari'nin Ayşe annemizden rivayet etmiş olduğu hadisi okuduğumuzda ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için? Soğuğu pek şiddetli bir günde aleyhissalatu vesselama vahiy geldiğini gördüm, şakaklarından terler akıyordu diyor. Gene Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz diyor ki vahiy geldiğinde sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzüne bakamazdık. Çünkü onda öyle bir ağırlık görürdük diyor. Sahabe efendilerimizin başka rivayetlerinden anlıyoruz. Dizi dizine değmiş sahabenin. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dizi onlara temas etmiş. Vahiy gelmeye başlamış. Dizi çökecek zannetmiş. Devenin üzerinde vahiy gelmeye başlayınca deve ağırlıktan dolayı yere doğru çöküvermiş. O zaman anlamamız gereken Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelen vahiy oldukça ağır bir vahiydi. Dizleri çökertti, deveyi çökertti. Soğuk bir günde bile şakaklarından terlerin boşalmasına sebebiyet verdi. Peki buradan nereye varmak istiyoruz? Bu kadar ağır bir vahiy var önümüzde. Biz bu vahyin önünde eriyor muyuz? Biz Kur'an-ı Kerim'le her gün iştigal ediyor muyuz? Yoksa Kur'an-ı Kerim bizim için yalnızca törensel bir malzeme konumunda mı? Eğer vahyin ağırlığını anlayabilirsek, elimizde ne kadar kuvvetli, ne kadar önemli bir değer olduğunu anlayabilirsek, Kur'an-ı Kerim'i hayat kitabı olarak uygulamaya geçiririz. Haşr suresinin 21. ayette Allah ne diyor? Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağın tepesine indirseydik, Kur'an'ın haşmetinden onun paramparça olduğunu görürdün diyor. İşte Kur'an-ı Kerim bu kadar mukaddes, bu kadar ağırlığı olan ve toplumda uygulanması gereken bir kitaptır. O yüzden bu nakillerden Kur'an'ımızın ne kadar ağır, ne kadar değerli, ne büyük sorumluluk yükleyen bir kitap olduğunu da algılamamız gereklidir. Nihayet vahiy geldi. Cibril aleyhisselam oku dedi. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz ben okuma bilmem dedi. Bu diyalog 3 defa devam edince Cibril aleyhisselam oku, yaratan Rabbinin adıyla okudan başladı ve Alak suresinin ilk 5 ayeti nazil oldu.
Bakınız, Muhammed Aleyhisselam okuma bilmiyor. Okuma bilmediğini söylüyor. Cibril ise onun okuma bilmediğini bilmesine rağmen Muhammed Aleyhisselam ikrarından sonra yine de okuması gerektiğini söylüyor. O zaman buradaki okuma bir metni okumak değildir. Buradaki okuma hayata Allah'ın Esma-ül Hüsna'sıyla bakmaktır. Devamında bunu söyleyecek Cibril. Oku. Senin yapacağın okuma bir metni okumak değildir. Senin yapacağın okuma bir defterden bir ders çalışmak değildir. Senin yapacağın okuma Rab ismiyle yapılması gereken bir okumadır. Yani ticareti Allah'ın Rab ismiyle oku. Siyaseti Allah'ın Rab ismiyle oku. Ekonomiyi, eğitimi, aile hayatını ve sosyal düzeni Allah'ın Rab ismiyle oku demektir. Peki hangi Rab'be göre? Mesela Kur'an'ımız anlatıyor. Firavun ne demiş? Fegale ana rabbukumul ala demiş. Yani ben sizin en yüce Rabbiniz değil miyim demiş. Ya da Tevbe suresine gittiğimizde Allah onlar hahamlarını ve rahiplerini, din adamlarını ve Meryem oğlu Mesih'i Rablar edindiler diyor. O zaman bizim burada doğru bir şekilde Rabbimizi de tayin etmemiz gerekiyor. Allah hangi Rabbe sorusunu da Cibril Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu vahiy vasıtasıyla bizlere cevaplıyor. Oku, Rabbinin adıyla oku, bu Rabbin yaratma özelliği olan olsun. Bakınız, onlar hiçbir şey yaratamazlar. Eğitimde kanun yaparlar, siyasette kanun yaparlar ama Allah'ın da dediği gibi sinek onlardan bir şey kapsa o sinekten gidip onu kaptıklarını geri alamazlar. İsteyen de aciz, istenilen de aciz durumdadır. Oysa ki alemlerin Rabbi olan Allah bütünüyle hayatı yaratmıştır. Yaratmak demek her şeyin sahibi olmasını gerektirir. Madem her şeyin sahibi Allah'tır, madem bizleri hayata getiren Allah'tır, o zaman onun kanunlarına göre hayat düzenlenmek zorundadır. Eğer bu yaratma meselesini doğru bir şekilde anlayabilirsek, siz beni yaratmadınız. Benim üzerimde tasarruf sahibi de olamazsınız. Kim beni yarattıysa, kim bu nimetleri bana verdiyse üzerinde tasarruf sahibi olması gereken odur. Dolayısıyla Allah'ın kanunlarıyla hayatımı düzenlemem gereklidir. Sonrasında Varaka'ya gidiyorlar. Varaka diyor ki bu gördüğün Allah Teala'nın Musa'ya tenzil ettiği namusu ekberdir diyor. Varaka daha önce ilahi kitaplara muhatap olduğu için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona meseleyi anlattığında Musa'ya ne geldiyse sana da o geldi diyor. Anlıyoruz ki vahyin dıştan görüntüsü hep aynıdır. Çünkü vahyeden ilahlık iddia eden yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Musa'nın da Rabbi Allah'tır. İsa'nın da Rabbi Allah'tır. Nuh'un da Rabbi Allah'tır. Dolayısıyla hepsi bir elden çıktığı için vahyin birbirine benzemesi de oldukça doğaldır. Buradan anlamamız gereken en önemli hususiyetlerden biri de peygamberleri kutsallaştırmamaktır.
Peygamberlik olarak, nübüvvet makamı olarak el hak hepsi kutsaldırlar. Ancak onlar şahıs olarak kutsallaştırılmaması gerekir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise bizim başımızın tacıdır. Ama Muhammed olarak, İsa olarak onlar da Allah'ın kullarından birisidir. Dün La ilahe illallah'tı, Resulullah Nuh'tu. Bugün ise La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'tır. Bu durumlar değişebilir. Bizim asıl inanmamız gereken ise alemlerin Rabbi olan Allah'ın vahyidir. Allah Azze ve Celle Bakara suresinde bizden bunu ikrar etmemizi istiyor ve peygamberlerin arasını ayırmayız biz dememizi belirtiyordur. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve Varaka'nın konuşmasına devam edelim. Varaka dedi ki, ah keşke o senin davet ettiğin günlerde ben genç olsaydım da kavmin seni çıkardığında müdahale etseydim dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlar beni çıkaracaklar mı dedi. Varaka evet, zira senin gibi bir vahiy getirmiş herkes toplumu tarafından uzaklaştırılmış ve büyük tepkilere maruz kalmıştır dedi. Bakınız Muhammed Aleyhisselam ne dedi? Ben onlarla savaşacağım, onlarla mücadele edeceğim, bu müşriklerin kökünü kazıyacağım demedi. Yalnızca vahyin geldiğini Varaka'ya söyledi ve Varaka direkt toplumu tarafından dışarı çıkılacağını belirtti. O zaman anlıyoruz ki vahiy müşrikler için, vahiy toplumlar için bir tehlike olarak algılanır. Çünkü vahyin amacı Kur'an'ı okumak değildir. Vahyin amacı namaz kılmak değildir. Namaz kılarken o sureleri tekrar etmek değildir. Buradan da anlıyoruz ki vahiy geldiği zaman toplumsal olarak bir devrim gerçekleştirir. Siyasete karışır, ekonomiye karışır, sosyal hayata karışır. Hayatın bütününe karıştığı için büyük bir tepkiyle karşılaşır. Bunu bildiği için Varaka vahyin ne demek olduğunu algıladığı için sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sürüleceğini söylüyor. Maalesef bugün Varaka'nın anladığını biz anlayamıyoruz. Varaka bin Nevfel bu meseleyi anlamış, idrak etmiş ama bugünün Müslümanları vahyin böyle bir özelliğinin olduğunun farkında değildir. İkinci olarak bu başlık altında söylememiz gereken şudur. İsa Aleyhisselam'a, Salih Aleyhisselam'a dediler ki, ey Salih, sen aklı başında biriydin. Ama biz şu an senin sapıttığını görüyoruz. Niye? Çünkü sen bize vahiy getirdin. Lut Aleyhisselam'a dediler ki, sen temizlerden, ahlaklılardan olmak istiyorsun. Biz seni bu toplumdan çıkaracağız. Toplumdan süreceğiz dediler. Aslında bütün peygamberleri aynı şeyle tehdit ettiler. Halbuki bu peygamberlere baktığımızda daha öncesinde toplum nazarında en güvenilen, en çok sevilen kimselerdi. O zaman anlıyoruz ki bu insanların derdi birey olarak İslam davetini ulaştıran kimselerle değil. En'am suresinin 33. ayetinin ifadesiyle. Ne diyor Allah? Onlar seni yalanlamıyorlar ey peygamberim.
Onlar seni yalanlamıyor. Ey peygamber yolcusu davetçiler. Onlar Allah'ı yalanlıyorlar. Çünkü onlar hayata müdahale etmeyen bir Allah istiyorlar. Hevalarına göre, kendi düşüncelerine göre yasa ve kanunlar yapmak istiyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile Hatice annemizin diyaloğunu izleyip devam edelim. Ne demişti Hatice annemize sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Beni sorup örtün, beni sarıp örtün. Çünkü kendimden korktum demişti. Hatice annemiz öyle deme, Allah seni utandırmaz deyip bazı maddeler zikretmişti. Bakınız, Ebu Bekir radıyallahu anh Muhammed aleyhisselamın sıkı dostudur. 18 yaşında Ebu Bekir radıyallahu anh, Muhammed aleyhisselam da 20 yaşında, onların dostluğu daha o günden beri sürüp gelmekte ve vahiy geldiğinde en az 20 senelik bir dostluğun içindeydiler. Ama sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanına gitmedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talib'in yanına gitmedi. Eşinin yanına gitti. Buradaki psikolojik tahlil çok güzel bir şekilde yapılmalıdır. Eşi adeta onun batini, iç kısmı olmuştur. Zaten Cenab-ı Hak da bu sünnetullah'a göre yaratmıştır. Erkek dışarı gider, dış işlerle uğraşır, evin rızkını kazanır, kadın ise evin içiyle uğraşır. Bu yalnızca görünebilir alanda değildir. Erkek zahiri olarak evi üstlenir, kadın ise duygu yoğunluğu ve psikolojik olarak evi yüklenir. Peki bugün soralım. Hangimize böyle önemli bir olay gelse ilk önce eşimize gideriz. Hatice olmanın hususiyeti ortaya çıkıyor. Bundan sonraki dönemlerde Hatice annemiz vefat edecek radıyallahu anh'a ve sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz pek çok evlilik gerçekleştirecek. Gün gelecek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kıyafet isteyecekler. Ahzab suresinin 28. ayeti bize bunu naklediyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kıyafet istediler. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz dünyanın süsünü istiyor bunlar diyerek mescide çekildi ve onlarla uzun bir süre diyalog içine girmedi. Ahzab suresinin 28. ayet-i kerimesinde Allah ne buyurdu? Ey peygamber, eşlerine söyle, eğer onlar dünya yaşayışını ve zinetini istiyorlarsa hadi gelin size bunu vereyim, ondan sonra da size bunu bırakayım de. Onları güzellikle bırak dedi. Hatice annemiz radıyallahu anha ise bütün malını seferber etti. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşleri arasında onunla onu kıyaslamayız. Hepsi bizim annelerimizdir. Ancak Hatice olmanın hususiyetini anlamamız açısından bu mesele de oldukça önemlidir. Hatice radıyallahu anh annemiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e 4 tane mesele söyledi. Dedi ki sen sıla-i rahim yaparsın, akrabalık bağlarını gözetirsin dedi.
Bu niye önemli? Bakınız, Allah seni yarı yolda bırakmaz diyor ve bu dört maddeyi zikrediyor. Demek ki bizler de bu dört maddeyi hayatımızda sergileyebilirsek Allah'ın yarı yolda bırakmayacağı kimseler sınıfına gireriz. Birincisi akrabalık bağlarını gözetmektir. Niye? Bir insan arkadaşını kendi seçer. Kendi seçtiği için görüşme sıklığını da kendi belirler. Ancak akrabalarımızı belirleyen Allah Azze ve Celle'dir. Bir insanın akrabalık bağlarını gözetmesi Allah'ın tercihine olan saygısından dolayıdır. Rabbim tercih etti. Babamı ben seçmedim. Arkadaşımı ben seçtim. Annemi ben seçmedim. Eşimi ben seçtim. İnsanın kendi seçtikleriyle iştigal edebilmesi oldukça rahattır. Ama kendisinin seçmediği bir şeye zor olmasına rağmen sabrediyorsa, zor olmasına rağmen sebat edip o insanlara iyi davranıyorsa sevdirenin, onları gönderenin hatırı içindir. Demek ki akrabalık bağlarını gözetmek Allah'a takvanın eserlerinden biridir. İkincisi, işini görmekten aciz olanların ağırlıklarını yüklenirsin diyor. Bu büyük alanda zikredebileceğimiz bir mesele olduğu gibi küçük alanda da değerlendirebiliriz. Mesela bir genç için perde takmak 5 dakikalık bir meseledir. Ama bir babaanne, bir anneanne için Uhud Dağı'nı yüklenip kaldırmak gibi bir şeydir. O yüzden küçük iyilikler bazen bazı insanlar için büyük şeylerdir. O yüzden insanlar işini görmekte zorlanan kimselerin yardımına sürekli manada koşmalılardır. Üçüncüsü, misafirini ağırlarsın diyor. Bu da oldukça önemli bir meseledir. Aslında en büyük misafir ağırlayan ev sahibi alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. Güneş aracılığıyla D vitaminini bizlere verir. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle yerin bitirdikleriyle bizleri beslemektedir. Cenab-ı Hak oksijen nimetini bizlere vermektedir. Nasıl ki Allah'ın herhangi bir isminin tecellisini hayata yansıttığımızda bu Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmaktır. Allah'ın en büyük tecelli eden isimlerinden birisi de, sıfatlarından birisi de ev sahibi olmak ve misafir ağırlamaktır. Bir insan misafir ağırlarken cömert davranıyorsa Allah bize misafirlik yaptırıyor ve cömertçe bütün nimetlerini önüne seriyor. Biz de onun o isminin tecellisiyle ahlaklanıp bu şekilde davranmalıyız derse Allah'ın yarı yolda bırakmayacağı, utandırmayacağı insanlar sınıfına girer. İbrahim Aleyhisselam'ın misafirleri geldi. Gelenler birer melekti. İbrahim Aleyhisselam hemen ne yaptı? Bir buzağı yatırıp boğazladı. Aç mısın diye sormadı onlara. Sofrayı koydu. Ondan sonra yiyip yememe noktasında onları orada bıraktı. Ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği bir hadiste misafir ağırlamayı sevmeyen, Misafir ağırlamak istemeyen kimse de hayır yoktur diyor. O yüzden mümin misafirine Allah'ın isminin tecellisiyle muamele etmelidir. Dördüncüsü, hak yolunda zuhur eden havadis ve halka yardım edersin dedi Hatice annemiz. Biliyoruz ki bizler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nübüvvetten önce de Hılfıl Fudul denilen bir topluluğun içerisindeydi. Zalimin karşısında, mazlumun ise yanındaydı. Nübüvvetten sonra da yine olsa böyle bir tablo, yine girerim o Hılfıl Fudul'a dedi. Aslında sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şahsiyet ve karakter olarak her zaman hak ve hakikatin galip gelmesi ve mazlumlukların bitmesi için mücadele etti. Bizler de hak ve hakikatin galibiyeti için mücadele edip insanların yaralarını sarmak için çaba gösterirsek Allah'ın utandırmayacağı kimselerden oluruz. Bu özellikler oldukça önemlidir. Eğer bu dört özelliği üzerimize toplarsak Hatice annemizin bize şöyle seslendiğini de duymamız lazım. Sen bunlardan ötürü ey ümmetin genci, sen bunlardan ötürü ey ümmetin ferdi Allah'ın utandırmayacağı bir kimsesin demiş olur. Son olarak sizlere kitabımıza almış olduğumuz İbn Kayyım rahmetullahi aleyh'den bir metin okuyacağım. Ey azmi gevşek olan kimse, neredesin? Bu yolda Adem çok yoruldu. Nuh bu sebeple ağladı. Halil ateşe atıldı. İsmail kurban edilmek için yaratıldı. Yusuf oldukça düşük bir paya satıldı ve senelerce hapiste kaldı. Zekeriya ise testereyle ikiye biçildi. Yahya da ablukaya alınıp kesildi. Eyüp'e hastalık ve sıkıntı isabet etti. Davut'un ağlamaları ise çoğaldı. İsa ise silahsız bir biçimde kaçmak zorunda kaldı. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her türlü eziyet ve fakirlikle boğuştu. Öyleyse oyun ve eğlenceye sen hala devam mı edeceksin? Bizler de hem burada olanlara hem de kamera karşısında bizi izleyen bütün kardeşlerimize bu mesajı iletmiş olalım. Bu kadar ümmetin sorunu varken, bu kadar ümmeti Muhammed'de ağlayan anneler, ağlayan yaralar varken siz hala oyun ve eğlenceye devam mı edeceksiniz? Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayalimiz Allah'ın nurunu tamamlamasıdır ve bizim hayalimiz Allah'ın güvencesi altındadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.